Bebek yasa.
Hayır, be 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 değil, neydi? Mer Merhaba arkadaşlar, evet.
Bebek yasa.
Aa, üstündeki tişörtle buradaki tatravalli aynı uyumlu olmuş. Hadi koş git kay. Bakıyorum ben buradan sana. <laughs> Şurada çocuklar sallanıyor, onlara bakıyor. <laughs> Çıkacak şimdi. Kayıyor büyük ihtimal. Kaydı. <laughs> Kaydın mı? Aferin sana. Ahlas, şu yeşilden de kayalım mı? Ben kayamam annem. Ama sen kayabilirsin. Gel çık buraya. Gel gel gel. Ama bak burada dönmeli en sevdiğin yeşil kaydıraktan var. O vıdı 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 vıdır vıdır konuşuyor. Merhaba. Ne haber? Al tut kay. Tut. Tut telefonu. Ay çarptı. Sıkı tut. Şöyle tut. Tut öyle. Hadi kay şimdi. Merhaba. Ver şimdi bana. Nasıl kaydın? Tüm yakınlaştırmaları açmış. Annem. Hadi çık. Tamam bir tane. Çık. Hı? Bu hangi renk Ahlas?
Çayı.
Aferin sana. Kek olmuş ağzın yüzün. <laughs>
Hadi olmuş.
Evet. Kek olmuş.
Olsun biraz geçin. Olsun biraz geçin.
Dur elimi tut. Ay çarpmasın elektrik. Tut. Biraz şey ucu. Bir, iki, üç. Evet. Hadi gel salıncağa gidelim. Nasıl biniyorsun salıncağa? Göster bize bir gel. Gel orada küçücük. Hangi renge bineceksin? Mora mı? Tamam. Heh, evet. Dön arkaya. Evet oturuyoruz. Aferin benim oğluşuma. İttir kendini geriye. Hazır mısın?
Evet oldu.
Hazır mısın?
Hadi.
Bir, iki, üç. <laughs> Çok hızlı sallıyorum. Hazır mısın?
Hadi.
Sıkı tutun. Şuradan bir bakayım sana.
Çok çok küçük değil. Küçük biraz.
Küçük mü biraz?
Küçük değil.
Kaldır ayakları, kaldır.
Biraz yüksek.
Ups. Biraz yüksek. Şuradan bir yiyeyim. Şuradan bir yiyeyim. Şuradan bir yiyeyim. <laughs> Yavaş. Şuradan bir yiyeyim. Yakalayayım ben şunu bir ya. Ben şunu bir yakalayayım. Bir gıdıklayayım bir.
Oradan.
İneceğim, dur. Dur anneciğim, dur. Dur dur dur. Bir tanem öyle sallanırken açma, düşersin annem. Hı. Tamam, nereye gideceğim? Bak burada yeşil deniz atı var. Gel. Gel.
Oradan
Hadi kay o zaman, fırla. Fırla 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 fırla. Ee, hadi. <laughs> Çık hadi. Tırman gel, nasıl tırmanacağım buraya? Gel bakalım, gel tırman. Kucağıma çıkacaksın. <laughs> Düşmezsin, gel. Tutacağım. Sıkı tutun. Tutun. Tamam, bana yaslan. Gel. <laughs> Hadi.
Ben oynayacağım. Şimdi
Nasıl ineceksin? <laughs> Dur, bırak ellerini. Ben tuttum seni. <laughs> Hadi fırla.
hadi bir daha.
Hayır, buradan çıkacağım. Buradan çık, hadi alayım seni. <laughs> Dur şuraya koyayım, gözüksün. Nasıl gözükecek? Heh. Böyle oldu, gel. Gel.
Gel.
Tut ellerini. Oo, atla. Aferin.
Ben
Bırakıyorum. <laughs> Hadi, hadi.
ya yapayım.
Bir tane, bir tane daha atla. Aferin. <laughs> Bir geriye tutun. Tutun. Bırakıyorum. <gasps> Hadi çık yeşilden kay. Fırla. Aa, telefon. Tamam, yeter artık, ben daha tutamam. <laughs> Fırla yeşilden. Hadi.
Bir daha böyle.
Bir daha. Aa, dur bekle bekle. Bekle. <laughs> Alas. Tamam, bırak artık. Ona geç. Bırakıyorum, hazır mısın? Sıkı tutun.
Hadi.
Sıkı tutun.
Aa, iyi ki tuttumuşum. Yoksa düşüyordun. <laughs> Tamam hadi buradan kay, sonra bir daha yapalım.
Hadi bir daha.
Koş yeşil kaydıraktan kay. Baba gelecek şimdi. Oraya mı? Tam buradan çık. Bak burada basamak var. Gel buradan çıkmak ister misin?
Bak bak bak.
O ne?
Arkasına koyacak var.
Evet, kozalak var ağacın dallarında.
Hadi arkasına. Oradan tutacağım.
Kaymayacak mısın buradan?
Oradan.
O zaman hadi bana bir bay bay yap.
Anka, mama yaptı.
Öpücük at bir de. <laughs> Yaptın işte, bay bay.
Bye bye.
Bay bay.